Abi. Söyle.
Abi polisler geldi. Patronu gözaltına aldılar. Polisin adı Kadir Adalı. Bundan sonra oyunun kurallarını ben yazacağım dedi. Öyle dedi abi.
Zaafı olan kural yazamaz. Değil mi Sinan?
Efendim abi.
Zaafın varsa kural yazamazsın diyorum. Aile mesela. İyi bir zaaf. Senin ailene zaafın var mı?
Yok abi.
Olmasın zaten.
Eyvallah.
Hayvanları çok seviyor.
Abi bu Galip Tunç'un buraya geldiği günün kamera kayıtları yok. Her günün var, o günün yok.
Abi şöyle buyur.
Bu şahsı tanıyor musun kardeş?
Tanımıyorum. Böyle elinizi kolunuzu sallayarak mekanıma gelip beni sorgulayamazsınız. Başınıza iş alırsınız, benden söylemesi.
<laughs> Doğru söylüyorsun kardeş, kusura bakma. O zaman sana başka bir soru sorayım ben. Mesela burada böyle alnı geniş bir balık var. Onun ben cinsini çıkaramadım. Bana onun bir cinsini söylesene.
Şöyle, bildiğimiz soruları sorun söyleyelim.
Aynen.
Hangisini soruyorsun sen?
Az yana kay da sana daha rahat göstereyim bak. Alnı geniş burada mavi olan bir balık var. Biraz daha eğilirsen tam ben sana gösterebilirim ya.
Japon, Japon. O Japon da.
Ne yapıyorsunuz kardeşim? Böyle soruşturma mı olur ya?
Ya bu alnı geniş olan balıktan bahsediyor. Nerenin balığı bu? Çıkartabildin mi kardeş? Gördün mü?
Bittin lan sen!
Hatırladın mı?
Bittin sen!
Güzel.
Abi.
Sakin oğlum, sakin.
Çıkartabildin mi?
Çıkaramadım.
Abi Allah aşkına ya.
Elini çek.
Hatırladın mı? Hatırlamadım. Al bunu götür. Al bunu. Al, al bunu. Al, al, al. Bunu da al. Bunu da al. Şubeye götürün. Şubeye giderken kafası açılır bunun. Al bunu. Bu balığın cinsi neydi lan? Harbiden çıkartamadım ha.